Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Ve neşhedü enne seyyidena ve senedena ve mevlana Muhammeden abduhu ve habibuhu ve resuluh. Amma ba'du feya ibadallah, ittakullaha ve ati'u. İnnallaha ma'allezine ittekav vellezine hum muhsinun. Kâlallahu Teala fi kitabihil kerim. Eûzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ellezî halakal mevte vel hayâte liyebluvekum eyyukum ehsenu amela ve huvel azizul gafur. Sadakallahul azim. Ve kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem: Kün fid dünya keenneke garibun ev gabiru sebilin. Sadaka Resulullah fîmâ kâl ev kemâ kâl. Aziz ve muhterem cemaatim, bugünkü hutbemizin konusu hayat ve imtihan hakkında olacaktır. Değerli müminler, dünya bizler için her yönüyle bir imtihan sahasıdır. Allahu Teala şerefli kitabımız Kur'an-ı Kerim'de bunu şöyle haber vermektedir. Yemin olsun ki biraz korku ve açlık, bir de mallar, canlar ve ürünlerden eksilterek sizi deneriz. Sabredenleri müjdele. Diğer bir ayet-i celilede Allah ölümü ve hayatı hanginizin daha iyi ameller yapacağı hususunda sizi denemek için yarattı. O çok güçlü, çok bağışlayandır buyurmaktadır.
Değerli kardeşlerim, her birimiz içinde bulunduğumuz şartlarla Allahu Teala tarafından denenmekteyiz. Zenginlik, fakirlik, makam, mevki, sağlık, hastalık, mal ve evlatlar bu sınavın birer parçalarıdır. Yüce Rabbimiz her nefis ölümü tadacaktır. Sizi bir imtihan olarak hayır ile de şer ile de deniyoruz. Dönüşünüz ancak banadır buyurarak karşılaşacağımız bütün imtihanlara hazırlıklı olmamızı istemektedir. Bir hadis-i şerifte Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kendisinin de imtihan edilmek ve imtihan etmek üzere gönderildiğini beyan etmektedir. Yine sevgili Peygamberimizin ifade ettiği gibi en ağır zahmet ve sıkıntılara uğrayanlar peygamberler olmuştur. Değerli cemaatim, yaratılış gayesini anlayan her olgun mümin için maddi ve manevi bütün imtihanlar yüce yaratıcıdan gelen olgunluğa erme vasıtalarıdır. Atalarımız demir dövüle dövüle işlendiği gibi insanoğlu da zahmetlerle kemale erer ve kişinin gerçek şahsiyeti böyle imtihanlarda ortaya çıkar. Anadolu'da yaşayan büyük velilerden şair Eşrefoğlu Rumi bir dörtlüğünde hoştur bana senden gelen ya hilat ola yahut kefen, ya gonca gül yahut diken, lütfun da hoş, kahrın da hoş diyerek her türlü imtihan karşısında müminin sergilemesi gereken tavrı çok güzel bir şekilde ifade etmiştir. Dert ve musibet zamanlarında bu şekilde olgun bir tavır sergilemek, manen yükselmeye ve günahtan arınmaya vesile olur. İsyan etmek de insanın dünya ve ahiret mutluluğuna zarar verir. Aziz müminler, dünya hayatını yaşarken gayemiz hem dünya hem de ahiret mutluluğunu kazanmak olmalıdır. İnandığımız iman, ibadet, ahlak kurallarını hayatımıza yansıtamıyor. İslam dininin güzelliklerini yaşayamıyorsak, kulluk imtihanını kaybediyoruz demektir.
Fani olan ömrümüzün hesabını iyi yapmalıyız. Her gün kendimiz ve ailemiz için, toplumumuz ve insanlık için faydalı olan yeni bir şey yapma çabası içinde olmalıyız. Asıl Müslümanlık ve yüksek insanlık işte buradadır. Amel defterimizi bu tür hayırlarla doldurmak, Allah'ın huzuruna çıkalım. Yaptığımız bütün işlerin Yüce Rabbimizin rızasına uygun olmasına gayret edelim. Hiçbir zaman unutmayalım ki iki cihan saadetini dünya hayatında kulluk imtihanını başaranlar kazanacaktır. Yine bilelim ki olgun ve salih müminler ahiret kurtuluşu için gerekli olan görevleri yerine getirirken dünyadan da nasibini unutmazlar. Dünya hayatının uygun fırsatlarından istifade ederek hem dünyalarını hem de ebedi hayatlarını inşa ederler. Hutbeme burada son verirken şerefli kitabımız Kur'an-ı Kerim'de Asr suresinin meali ile bitirmek istiyorum. Yüce Allah, asra yemin olsun ki insan gerçekten ziyan içindedir. Ancak iman eden, salih amel işleyen, birbirine hakkı ve sabrı tavsiye edenler müstesnadır. Yüce Mevlam cümlemizi ve bütün alem İslam'ı dünya hayatının fırsatlarından istifade ederek hem dünyamızı hem de ebedi hayatımızı inşa eden kullarından eylesin. Ela inne ehsenel kelam ve eblegan nizam kelamullahil melikil azizil allam kema kâlallahu tebâreke ve teâlâ fil kelam ve izâ kuri'el Kur'an festemi'û lehu ve ansitû leallekum turhamun. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnned dîne indallâhil İslam. İlâ âhiril âye. Sadakallâhul azîm.